Şafağa getiriyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Ee, Riven alıyorum ve Riven'da kostümümüz var. Ee, Turşu sağ olsun.
Kırık kılıç yeniden yoğrulur.
Oyuna bir girdim, hediye kostüm gelmiş. Kankam yayında atacağım demişti. Yayında atamadı. Oyuna bir girdim, hediye kostümümüz var ve hangi kostüm? Bakın Riven'ı oynuyorum ve çok Riven oynamıştım. Her yayında Riven oynuyordum, videolarda oynuyordum. Artık sıkılmıştınız, kostüm yoktu. Yok, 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 yok. Ama Şafağın Kılıcı Riven yeni gelen kostümümüz artık var ve bundan sonra sık sık Riven videosu da görebilirsiniz. Ee, bu jungle mıydı bizim? Evet, tamam, bu jungle için güzel. Sık sık e, Riven videosu artık görebilirsiniz. Zaten Yasuo videosu atacağımı söylemiştim. Yasuo ve Riven arka arkaya atarız abi. Riven'ı jungle'da, Yasuo'yu mid'de oynuyoruz. Bakalım. Katarina, Varus, Thresh, Jax, Irelia falan almışlar. Güzel pickleri var rakibin. Yasuo'da da ölüm elçi şey ölüm elçisi ne ya? Yasuo'da da neydi lan? Gecenin kılıcı mıydı? Öyle bir şey değil mi? Yasuo'da da yeni gelen <laughs> kostüm, kostümün adını unuttum, çaktırmayın. Yasuo'da da gecenin kılıcı Yasuo var. Evet, çok güzel eşleşme. Gecenin kılıcı Yasuo artı Şafak'ın kılıcı Riven aynı takımda oynuyoruz. Ama Tray'ın ustalığı yok, Yasuo'nun ustalığı yok, Seraph'in ustalığı yok, Sona'nın ustalığı yok. Takımda tek ustalığı olan benim. Hadi bakayım, hayırlı işler. bir versus dokuz atma challenge resmen. Bu ne oğlum? Çok iyiymiş lan. Base atma animasyonu da biliyorsunuz, Yasuo ve Riven'a özel base atma animasyonu. Para verip aldım bunu da. Bayağı iyiymiş. Try yardım etmeyi biliyor mu? Bilmiyor galiba. Evet. Neyse, tek keseceğiz artık ya. Biraz daha kostüm animasyonlarını...
Şafağa getiriyorum.
Oğlum çok iyiymiş lan. Bana yardım etseydin ya yazı yazana kadar.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Bu arada dışarıdan biraz ses gelebilir. Benim de acayip uykum var. Tüm gece uyumadım. Weekend F F daha dakika sıfır sıfır kırk. F F diye hazırlanmaya başladılar. Hiçbirinin ustalığı yok ya. Neyse bakalım. Oğlum kostüm ateş ediyor. Çok iyiymiş. Aa, giriş yapmayı unuttum. Bu arada arkadaşlar videonun başında like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz videolar için kesinlikle kanala abone olun. Ve bu videoya sizden tam tamına bin beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Yasuo videosuna bin üç yüz like attınız. Bu videoda sizden tam tamına bin beş yüz like bekliyorum.
Artık atarsınız diye düşünüyorum. Çok geç kaldık. Çok değil mi? üç saniye falan geç kaldık ya.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Normalde şu an burayı temizlemiş olmamız gerekiyordu. İyi lan Try First Blood'u vermedin.
Kelimeler anlamsız. Kararı kılıçlar versin. Zafer şafağın olacak.
Nerede oğlum Try? Base mi attın? Niye? Erik yiyip mi base attın? Kafana yazık. Güzel. Mavimde ward var. Mavimde de bir agresyon yok.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Yasuo Hero'yu biliyor gibi. Güzel. Flash'ını aldık. Ee, Katarina Flash beş level oldular ama ben dördüm. Oraya da denenebilir de.
Kılıç asla bağışlamaz.
Gitsek mi ya? beş level olmak mı, oraya gitmek mi? Vallahi gittik. Buradan da bir flash. Katarina flash, Thresh flash.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Mesela buradan flash aldık ama ben beş level olamadım hala. Yani o flash'ını almamızı kullanıp bir şey yaparlarsa tabii takım eğer.
Korkularınla savaş, çık karşıma.
Güzel. Helal Yasuo. Jax sana gelmeden burayı saldı mı rakip takım? Saldılar. Ben de base atıyorum. Red'e doğru gideceğim. <clears throat> Şöyle ayakkabıyı da alalım.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Red'imizi alalım. Try'ın ultisi var. Gank yese de ölmez. Yedi zaten. Belliydi iyice. Ultiyi niye o kadar erken açtın lan? Ultiyi o kadar erken açtın ki.
Savaşmak benim kaderim.
<clears throat> Ya Jax geldi, stun attı. Adamın stun'ına yakalandık. Flash attı. Ama o böyle oyun mu oynanır ya?
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
Mid'e gittim, Katarina flash attı, tamam mı? Top'a çıktım yani dual lane'e, Thresh flash attı. Buraya geldim, Irelia flash attı. Bu şekilde olmaz ama kanka. Benim üç tane flash'ım yok.
Zafer şafağın olacak.
Her gank attığım lane bana flash atarsa biz var ya bitmişiz agam.
Skill efektleri bayağı güzel bu arada.
Korkularınla savaş. Çık karşıma. Savaşmak benim kaderim.
Katarina'yı falan deneyebiliriz. <clears throat> Geliyorum onu. Ama oynasana Yasuo adamı.
Seni kaostan kurtaracağım.
At ultini. At ultini. La zıplattım o kadar ya. Güzel. Hemen Dragon.
Savaşmak benim kaderim.
Hemen Dragon.
Er ya da geç hepsi diz çöker.
Adam ölüyken o kill verdi.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Güzel, Seraphine oyalamış oldu. Tamam, oyalamış oldu. Irelia da buraya move atmış. Ee, güzel oldu. Oyala, oyalamış oldular.
Herkes ışığa boyun eğecek.
Güzel. Güzel. <clears throat>
Benim yolum benim kılıcım.
Şimdi ayakkabıyı bitirmemiz lazım. Herald'ı verdik mi ya? Okyanus takası mantıklı da. Yani biz World'deyiz. Alsalar bile ki aldılar. Ve savaşalım.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Ölmeyeyim. Çok güzel. İlk kule. Çok güzelsin. Thresh yürüyor. Thresh'i aldırmayıp ilk kule abi. Güzel. Seraphine ulti görmedik. Öyle bir şey yaşanmadı. Varus beni keser bu arada ya. O kuleyi almaman lazım ki senin biz World'de. Aha bıraktı.
Kılıç asla bağışlamaz.
Ultisi falan var Varus'un. Hiç darlamayacağım.
Karanlığı kalbinden söküp atacağım.
Aslında keser miyim ya? Ultisiz kesemem gibi. Aklını sona almış. Saldırı hızı falan da var şimdi onun. Denenebilir ama kesemeyiz ya.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Yok, kesemeyiz. Ee, altta yengeç çıkacak ama alt yengeçle bir işimiz yok.
Şafağı getiriyorum.
Bu adam hala burada. Yasuo geliyor.
Zafer şafağın olacak.
Tamam, bıraktı. O ki orası ward'tu zaten.
Hemen base diyorum. Base atma animasyonumuzla Riven kostümü çok uyumlu. Lan oğlum beni bir sal ya. Attı ultiyi. Güzel. Varus ultisi aldık. Şu base'i atayım artık. Çok stunlar olduğu için büyü direnci ya da zırh alalım ya.
Benim yolum benim kılıcım.
Varus da A D kasıyor. Helal try. O bu kule düşmesin. Mid'in de canı az çünkü. Bura düşerse mid de düşecek. Çift kule vermiş olacağız. Hiç e, güzel olmaz öyle bir şey olursa eğer. Helalsin Yasuo. Hepsi base alıyor abi.
Kılıç asla bağışlamaz.
Aç buradan kuleyi. Yetişirler mi? Aç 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 aç. Gerçi iki tane support'ta ne açacağız? Açtık, güzel. Try da aşağıdan açtı. üç kule açmış olduk. Çok güzel.
Kılıcıma erdem ve düzen yol gösteriyor.
sekiz dakika üç kule. E, mananız yok kanka sizin. Oynarız da.
Korkularınla savaş, çık karşıma.
Thresh de mi burada? Thresh de burada. Bunun ultisi duruyor muymuş?
Benim kaderim.
Aha Varus. Oğlum Varus az önce ulti atmamış mıydı fight'ta? Tamam tamam. Ben ultileri yok diye bir dengeç deneyeyim dedim de ultileri varmış adamların.
Seni korkularından kurtaracağım. Bütün yollar ışığa çıkar.
Varus bir daha ulti attı. Varus'un ultisinin bekleme süresi ne kadar kısaymış öyle. Bu kuleyi istiyorsunuz değil mi illa?
Şafağa getiriyorum.
Flash attı Katarina. Yakalarız gibi. Çok güzel. Kuleyi almak için kill verdin.
Ya da geç çöker.
Yani Smite'ı niye o kadar geç attım ben? İğrenç bir smite'tı arkadaşlar. Çaldırdık mı? Almışız, güzel.
Bulacaksın.
Dışarıdan bağırıyorlar.
Bütün yollar ışığa çıkar.
Try'a neden dört kişi dalıyorsunuz kanka? Erkek diye sığıyor mu yaptığınız hareket rakip takıma? Geldim oraya.
Erdem ve düzen yol
Çok güzel. Bitirdik oyunu ya. Sal F F hocam. Sal birader F F'i. İşimiz gücümüz var, ver F F'i uğraştırma beni. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı, bir daha vermem. No jungle. Çünkü because bak bro, because enemy team, yani your enemy team is uh, have Riven scely bro.
Erdemle düzen yol gösteriyor. Benim yolum benim kılıcım.
Yani uh, what can I do sometimes, uh, one two three four five six seven eight nine ten yani. Başka October e, jurnali falan yani, anladın mı?
Kılıç asla bağışlamaz.
Tüm İngilizcemi kullandım şu an.
Seni korkularından kurtaracağım.
Beni İngilizce konuşturmaya zorlamayın babacığım. Biliyorsunuz ben e, bir taraftan İngilizim. Bana İngilizce konuşturtmayın lan.
Erdemle düzen yol gösteriyor.
Yatın aşağı. E, Herald'ı inhibitöre doğru açalım.
Savaşmak benim kaderim.
Helal Yasuo.
Korkularınla savaş, çık karşıma.
Gel buna dive. Gel buna dive. Ölsene abicim.
Şafağa getiriyorum.
Güzel. Oğlum inhibitor adamların base'ine vurdu lan. Babacım sen neler yapıyorsun ya? Hemen bir base'liyorum. dört sıfır altı oynuyoruz.
Işıkta huzur bulacak.
Çok güzel. Bir base'imizi atalım.
Işıkta huzur bulacaksın.
Aha.
Savaşmak benim kaderim.
Killer bende kalırsa video biter galiba. Bir savaşmayın, item alayım ya. Oğlum illa kesim. Ya Ferhat abinin oyununa niye karış? Pardon abi. Pardon abi, hesaba kuzenim girmiş.
Bütün yollar ışığa çıkar.
O iyi çaldı lan onu. Katarina, şansını zorlama.
Işıkta huzur bulacaksın.
Seninle oynarım. Oyunun ayarlarıyla oynarım. Seninle de oynarım. Yani babayı konuşturmayın agam.
Savaşmak benim kaderim.
İki tane mitor açtık. Güzel. Brainless. Diyor ki beyinsiz diyor.
Seni kaostan kurtaracağım.
Kime diyor? Bana mı diyorsun? Bana demiyorsun. Bitti oyun ya.
Zafer şafağın olacak.
A D C full A P. Oğlum A P mi kasmış o? Aklın sonu çıkıyordu, A P'ye dönmüş. Allah akıl fikir versin kanka sana.
Kılıcıma erdemle düzen yol gösteriyor.
Allah Allah, bende kill kalmıyor ya. Harbi kill kalmıyor ya. Neyse bitirelim.
Kılıcıma erdemle düzen yol gösteriyor.
Evet. Bu videoda güzel bir video oldu. Biraz kısa oldu. Bir tıkımsı kısa oldu ama gayet güzel, zevkli oldu ve hiç ölmedik. Hiç ölmememiz ayrı bir güzel oldu. Objektiflerden bir tane mi? Bir tane verdik galiba. Bir tane Herald verdik.
Şafağa getiriyorum.
üç yüz altmış yedi puan olduk. M V P Yasuo oldu. Olsun ama hak etti çocuk. Bayağı vurmuştur. yirmi K vurmuş. Yani, yani sıfır altı var karşıda jungle. Bayağı bir jungle diff'imizi attık. Güzel, kolay, eforsuz bir maç oldu. Bu tür maçların izlemesi zevkli oluyor zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara turşu yazın abi. Yorumlara turşu kelimesini gizleyin. Herkes yoruma turşu yazsın. Ben de size kalp atayım çünkü kostümü turşu gönderdi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.